Ama yani daha eğitimde, yani yolun başında bunların yaşanması aslında durumu çok açık bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, özetliyor. Dilersen videomuzu yayınlayalım.
Evet, biz yoldayken Sultan Hanımcığım çok yine bakın özel eğitim uygulama okuluyla ilgili bir ihbar geldi ve ben hemen size gönderdim ki yayınlayabilir miyiz?
Evet. Çok da iyi denk geldi.
O sırada size gönderdikten sonra sağlamalarını da yaptım.
Evet.
Ama yayından sonra yine bir görüşme, hatta işte İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile ona geçmeden şunu da İl Milli Eğitim Müdürlüğü sözü ağzından çıktığı için geçen yıl İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün müdürünün şöyle bir açıklaması oldu. Türkiye özel eğitimde harika, muhteşem, Avrupa bizi kıskanıyor tam o noktadan. Biz de elimizdeki birkaç örnekle birlikte buna itiraz eden cümleler kullanınca mesela kötü olduk. Hani kral çıplak deyince kötü oluyorsunuz.
Maalesef.
Ama bizim görevimiz de, kimse kusura bakmasın da, çıplak olan kralları böyle ilan etmek. Çünkü biz bunu ilan etmezsek, var olan sorunları dile getirmezsek, evet getiriyoruz da çözülüyor mu? Çözülmüyor. Ama çözüm yolunda hiçbir şansımız kalmıyor. Her şey yolundaymış gibi davranamıyoruz. Çünkü söz konusu olan şey çocuklarımız bizim. Çocuklarımızın geleceği. Programın sonunda kuruyoruz o cümleyi ama biliyorsun. Bizden sonra ne olacak bu çocuklar denilen bir noktada yaşıyoruz biz. O yüzden biz yaşarken en azından ne sorun tespit ediyorsak, ne sorun yaşıyorsak bunları düzeltmeye çalışmak, bunun için çaba harcamak da bizim boynumuzun borcu. Öyle değil.
Ne güzel ifade ettin. Evet, şimdi rejiden arkadaşımız Begüm kendisine ilettiğimiz VTR'yi yayınlayacak. Hemen sonrasında o video üzerine bir konuşalım.
Evet.
Ardından ses kayıtlarına geçeriz. İzleyelim.
Burası da tuvaletlerin geçiş yeri. İşte hepsi özel olan çocuklar. Burada nasıl geçecekler, nasıl şey yapacaklar? Böyle bir durumda kullanıyorlar tuvaletleri.
Ne ya? Bu çocuklar burada nasıl yapacaklar ya?
Evet değerli izleyicilerimiz, bu görüntüleri sizler de izlediniz. Ben korkarak sordum video yayınlanırken Serap Hanım'a. Öğrenciler hakikaten burada eğitim mi görüyor diye. Eğitim mi görüyorlar hakikaten? Sizlerden de dinleyebilir miyiz?
Şimdi eğitim görmeleri bekleniyor. İşte hani İzmir Milli Eğitim Müdürü'nü yalanladığımız zaman hayır efendim öyle bir şey yok. Türkiye'de özel eğitim hiç de muhteşem yerlerde değil dediğimizde tırnak içinde terörist muamelesi görüyoruz ama bu biraz önce görüntülerini gördüğünüz yer İzmir'de birincisi. İkincisi Özel Eğitim Uygulama Okulu. Yani Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda her şey yerli yerinde olmayacaksa nerede olacak diye soruyor insan.
Vay halimize.
Şimdi iki çeşmelikte hepimizin yolu